Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon laptop ekran yansıtma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Samsung telefonunuz ve laptopunuzla birlikte Samsung Flow uygulamasını başlatmanız gerekiyor. Yani bu aslında Samsung telefonunuzun laptopa ekranınızı yansıtabileceğiniz bir uygulamadır. Ve burada işte cihaz listesinden telefonu alayım, eşleştir butonuna tıklamanız gerekiyor. Ve burada eşleştirme isteği açılır penceresi aracılığıyla her iki cihazda da, yani hem laptopta hem de Samsung telefonunuzda geçiş anahtarı üzerinden onaylamanız gerekiyor. Bu sayede Samsung telefonunuzu laptop ekranına yansıtabileceksiniz. Yani diyelim sizin bir laptopunuz var. Bu işte Mac olabilir, yani Apple'ın bir laptopu olabilir, MacBook diyelim. Ya da işte normal Windows'lu bir laptopa sahipsiniz. Bunların ekranı yansıtabileceksiniz. Samsung Flow sayesinde Samsung telefonunuzla laptop arasında ekran yansıtmayı yapabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.